Evet çocuklar, merhabalar. Bugün sizlere hayat bilgisinden fiziksel özellikler ve kişisel özellikler nedir? Bunların farkı nedir? Onlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi öncelikle bir konumuzu açalım. Neler varmış bir görelim. Fiziksel özellik neymiş? Öncelikle onu öğrenelim. Şimdi çocuklar, fiziksel özellikler deyince aklımıza dış görüntümüz akla gelecek. Öğretmenim dış görünüşümüz akla gelecek deyince neyden bahsediyorsunuz? Şimdi iki tane çocuk var burada. Görüyorsunuz. Bunların saçları farklı, göz yapıları farklı, kaşları farklı, giydiği kıyafetler farklı, kulak yapıları farklı. Yani aslında birbirinden farklı özellikler var. Aslında normal günlük hayatta düşündüğümüz zaman hepimiz birbirimizden zaten farklıyız. Bu dış görünüşteki özelliklerin hepsine biz fiziksel özellik diyoruz. Yani bizim saç rengimiz birbirimizden farklı olması, göz rengimiz, boyumuz, bunları sonuçta biz fiziksel özellik diyoruz. Neden diyoruz? Dış görünüş dedik. Fiziksel özellik deyince aklınıza ne gelecekmiş? Dış görünüş. Dış görünüşe baktığımız zaman saçını, göz, boyumuz, bak boyumuz da dış özellik, kilomuz, ten rengimiz, kulak yapımız, evet başka yüz şeklimiz, kolumuzun uzunluğu, ayağımızın büyüklüğü hep birbirinden farklıdır. İşte biz bu örnekleri daha fazla çoğaltabiliriz. Biz bunların hepsine dışarıdan gözlemlediğimiz, şöyle bir baktığımız zaman karşıdaki insana dış görünüşünde olan her şeye biz fiziksel özellik diyoruz. Yani gözle görebilir her şey fiziksel özellik. Şimdi bununla alakalı bir de bundan bir farklı olarak kişisel özellikler. Az önce işlediğimiz fiziksel özellikti, bahsettiğim dış görünüş. Bir de kişisel özellikler var. Kişisel özellikler neymiş çocuklar? Anneden babadan doğuştan veya genetik olarak geçen insanın içinde olan özellikler. Aslında şöyle şifreleyebiliriz. Dış görüntü varsa fiziksel özellik, insanın içinden gelen ve onu tanıdıkça öğrendiğimiz özelliklere de fiziksel özellikler diyebiliriz. Mesela dürüstlük. Bunu dışarıdan gözlemleyebilir miyiz? Hayır. Bu insanın içinden gelen bir özelliktir. Çalışkanlık mesela, saygılı olmak, bu içinden gelen bir özelliktir. Cesur olmak. Sonuçta biz bunları, bu özellikleri onu tanıdıkça öğreniriz. Tanıdıkça öğrendiğimiz için biz bunlara da kişisel özellikler diyoruz. Yani aslında fark şu, kişisel özellikler fiziksel özelliklerden ayıran farkı kişisel özelliklerin dıştan bakılarak fark edemiyor olmamızdır. Yani fark edemiyoruz kişisel özellikler ama fiziksel özelliklere direkt karşıdan baktığımız zaman saçları olsun, kilosu olsun, boyu olsun bunları dıştan görebiliyoruz. Kişisel özellikleri de dediğim gibi tanıdıkça öğreneceğiz. Şimdi genel bir hatlarıyla tekrar edecek olursak çocuklar, aslında şifremiz şu: İnsanı tanıdıkça öğrendiğimiz içinden gelen, bak içinden gelen özelliklere kişisel özellikler. Eğer insanın Dış görünüşüne baktığımız zaman gördüğümüz özellikler ise fiziksel özellikler. Şimdi bununla alakalı bir etkinlik yapalım. Kafanızda daha da iyi netleşecek. Şimdi etkinliğimize gelelim. Bu etkinliğimizde neler var? Şimdi burada bir tablo yaptım ben sizlere. Fiziksel özellikler olanları fiziksel özelliğe işaretleyeceğiz. Kişisel olanları kişisel özelliklere işaretleyeceğiz. Mesela şişman olmak. Aa, öğretmen bize hemen şifreyi verdi. Fiziksel dıştı, kişisel içti. Aa, şişman olmayı biz dışarıdan gözlemleyebiliriz. Dış görünüşünden bir insanın şişman olup olmadığını anlayabiliriz. O zaman bu bizim için bir fiziksel özellik. Mesela cesur olmak. Aa, ama ben tanıdıkça öğrenirim bunu. Hemen göremem ki bir insanın cesur olup olmadığını. Bu içten gelen bir özellik. Dış görüntüyle alakası yok. O zaman biz buna kişisel özellik diyoruz. Kısa saçlı olmak. Evet, biz kısa saçlı olup insanın dış görünüşünden anlayabiliriz. Onun için bu bir fiziksel özelliktir. Uzun boylu olmak demiş çocuklar. Uzun boylu olmak, evet, uzun boylu biz dışarıdan baktığımızda insanların uzun boylu olup olmadığını anlayabiliriz. Dış görüntü. Dış görüntü deyince neydi? Hemen fiziksel özellik olduğunu anlıyoruz. Yüzmeyi sevmek. Ama biz bunu dışarıdan baktığımız zaman anlayamayız ki, bu içten gelen bir özellik olduğu için insanların bir şeyi sevmesi, bir şeye saygı göstermesi, dürüst olması, yardımsever olması, içten gelen bütün özellikler kişisel özellikleriydi onun. Yüksekten korkması, biz bunu dışarıdan bakınca görebilir miyiz? Hayır. Bu insanın içinden gelen bir özelliktir. Yani bu onun özelliğidir. Kendi içsel özelliği olduğu için biz buna onun kişisel özelliği diyoruz. Şarkı söylemeyi seviyor. Bu benim arkadaşım şarkı söylemeyi çok seviyor. Onun içinden gelen bir davranış. Onu ben tanıdıkça öğrenebilirim sevip sevmeden. Dışına baktığım zaman ben onun şarkı söylemeyi sevmediğini anlayamam ki. Anlayamadığım için fiziksel özellik değil. O zaman fiziksel özellik değilse ne olacak? Kişisel özellik olacak. Sarı saçlı olması. Aa, evet öğretmenim, ben dışına baktığım zaman sarı saçlı olup olmadığını anlayabilirim. Dışarıdan bakılan bir özellikse fiziksel özelliktir. Kıvırcık saçlı olması. Evet, kıvırcık saçlı. Ben dışarıdan baktığım zaman bunu görebilirim. Dış dediğimde fiziksel özelliktir. Sabırlı olmak. Aa, sabırlı olduğunu ben bir insana bakınca anlayamam ki. Onunla tanıdıkça, onu gördükçe öğrenirim. O onun bir kişisel özelliğidir. Kişisele işaretliyoruz tablomuzda. Yeşil gözlü olması. Yeşil gözlü olmak. Aa, ben bunu dışarıdan gözlemleyebilirim. Dışarıdan gözlemlediğim için, dış görünüşten gözlemlediğim için buna ben yeşil gözlü olma kişisel bir özellik değil de fiziksel bir özellik diyebilirim. Çünkü ben insanın dışından baktığım zaman gözünün hangi renk olduğunu görebilirim. Yardımsever olmak. Aa, yardımsever olmak. Aa, çocuklar, yardımsever olmayı ben insana bir bakışta anlayamam ki. Dış görünüşünden onu göremem ki. Onunla yaşantı vakit geçirdikçe anlarım onun nasıl biri olduğunu. O onun bu kişisel özelliğidir.
Kısa boylu olması. Kısa boylu olmak, ben bir insanın uzun boylu mu kısa boylu mu olduğunu dış görünüşünden bakarak öğrenebilirim. Öğrendiğim için tablomdaki fiziksel özellik yerine işaretliyordum. Doğru sözlü olması. Doğru sözlü olmak yani dürüst olmak. Dürüst olmayı ben insanlarla vakit geçirerek öğrenirim. Hemen dış görünüşünden de ona dürüst diyemem ki ben. Onunla bir vakit geçirmem lazım. Dış görünüşünden anlayamam ben bunu. Onun için bu bir onun kişisel özelliği. Kitap okumayı sevmek. Ya ben bunu dışarıdan gözlemleyemem. Bu çocuğun içinden gelen bir davranış ve ben bunu onunla tanıştıkça öğrenirim ben. Dış görünüşüne bakarak bir insanın kitap okumayı sevip sevmediğini öğrenemeyiz çocuklar. Onun için o onun bir kişisel bir özelliğidir. Gözlük takmak. Gözlük taktığında ben bir insanın gözlük takıp takmadığını dış görüntüsünden görebilirim. Dış görüntü deyince aklımıza fiziksel özellik gelecekti. Hafif kilolu olmak. Evet, bunu da ben anlayabilirim. Şişman, zayıf, hafif kilolu olması. Dışarıdan baktığım zaman ilk etapta ben bu insana kilolu veya zayıf diyebilirim. Onun için bu da bir fiziksel özelliktir. Evet çocuklar, yapacağımız etkinlik bu kadardı. Sadece bu konuda aslında püf nokta şu: içten gelen davranışlar, kişisel, kişi, kişisel, dış görünüşe baktığım zaman dıştan gördüğüm her şey onun fiziksel özelliği. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın çocuklar.